Merhabalar, bugün Artzone akrilik kalem setini inceleyeceğiz. Set yirmi dört adet su bazlı boya içeren kalemden oluşuyor. Bu set hem profesyonel hem amatör sanatçılar için hem de öğrenciler için uygun bir set. Kalem içerisindeki boya toksik madde içermiyor ve çok iyi derecede örtücü. Renkler çok canlı ve opak. Kalem ucu bir milimetre ve iki milimetre olmak üzere iki taraflı. Ucunu istediğiniz zaman çıkarıp temizleyebiliyorsunuz. Kalem içerisinden oldukça yoğun bir mürekkep çıkıyor. Bu da hemen hemen her yüzeyi boyamanıza açık veya koyu renk fark etmeksizin izin veriyor. Artzone akrilik kalemlerle ahşap yüzeyleri renklendirebilirsiniz. Karton üzerine, cam üzerine çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Kanvas panel, kanvas tablo ve kumaş gibi yumuşak yüzeylere çalışabilirsiniz. Plastik gibi, taş gibi sert yüzeylere çok rahat çalışabilirsiniz. En güzel tarafı da ayna ve metal gibi kaygan yüzeylere de çizimler yapabiliyor olmanız. Boya kısa bir sürede kuruyor ve çalışırken hızınız kesilmiyor. Kalemleri kullanmadan önce hızlıca çalkalamanız ve ilk kullanımda kalemi dik tutarak fırça ucuna birkaç defa baskı yapmanız gerekiyor. Bu sayede tüpteki boya aktive oluyor. Set içerisinde yer alan renklerse bu şekilde. Artzone yirmi dörtlü akrilik kalem setini hobi yirmi dört nokta com'dan temin edebilirsiniz. hobi yirmi dört nokta com'a girip arama çubuğuna iki yüz yetmiş beş yüz doksan yazarak ürünün sayfasına ulaşabilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. Daha fazlası için takipte kalın. Önümüzdeki tanıtımlarda görüşmek üzere.